Ayı.
Don't really have this. The working theory is that...
Ayıcık ayıcık falan yok burada. Anam! Ay! O ne lan? Selam millet, ben Ataberk. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's iki oynuyorum. Ee, bayağı önce bir soru sormuştum hangi serisi daha iyi diye. Siz de iki demiştiniz. Hadi bakalım iki ile başlıyoruz. Diğer serilerden de oynarım. Hatta facecam'le bile çekmeyi düşünüyorum. Ee, New Game diye başlıyoruz. Oyunun konusunu e, bir ara bunu bir bununla ilgili bir hikaye araştırmıştım. Böyle bilmem ne pizza bilmem ne bir şeyler vardı falan, hatırlamıyorum. Bayağı önceydi ama. Hadi bakalım başlayalım. Herhalde yaratıkları yaklaştırmamaya çalışıyoruz. Jump scare'lar falan var. <laughs> Bilemiyorum. Şimdi kamera kamerayla görünce miydi? Bir dakika, biz neredeyiz? Kamera beş. Kamera beş ve altı niye bize yakın?
Uh, hello? Hello, hello?
Niye bir, bir ve iki bize daha yakın değil?
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Evet. Buraya basınca oradaki ortadaki koridordaki zımbırtıyı açıyormuşuz.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
Anam o ne? Ulan kask takmışız. Korktum lan. Işık, ışıkları yakmak. İkisini aynı anda yakamıyoruz mu?
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Bunun bir oyununda şeydi ya. Düğmeye basıyordun, açık kalıyordu.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Asansör falan vardı. Muhtemelen bu öyle değil.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Anam, abi şunu takınca korkuyorum ben. Evet arkadaş, elemanın tek konuşuyor. Bir dakika, buraları kontrol edeceğiz. Ee, buralarda kimse yok.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Evet.
Uh, facial recognition, advanced mobility.
He, hala kimse yok. Hocam kimse yok burada.
They even let them walk around during the day.
Sıkıntı yok gibi.
<laughs> Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
O ne? Ay. Ay dur, uzak tutayım şunu ben kendimden. Ulan.
Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Oğlum daha birinci gündeyiz. Ben hiç burada ayı mayı göremiyorum.
Uh, you're only the second guard to work at that location. Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
Ayı. Ayı pışt. Ayı.
Uh, we switched him over to the day shift.
Çekmesem mi ki ya?
So, hey, lucky you, right?
<laughs> Anam.
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Tüt tüt koşun, gelmeyin. Gelmeyin. Daha hiçbir şey görmedim yalnız.
Now, from what we know, that should be impossible.
Görmek de istemiyorum aman.
Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
Ee, ayı.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Ayı. Ayıcık ayıcık falan yok burada. Ayıcıklar nerede?
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Ayı. Eh.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Evet. Hala ayıcık mayıcık göremiyorum. Ş- şarjımız full yalnız ha.
So our temporary solution is this.
Azalmıyor.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Daha ilk gecedeyiz ama yalnız bunlar muhtemelen bir gün bize gö- Aa.
So just every once in a while, reach over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Bir dakika, biz bir de kameradan da jumpscare yiyebiliyorduk değil mi? Abo.
It doesn't seem to affect Of the animatronics, but it does affect one of them.
Hediye kutuları. Ay.
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
Ayı. Şu tam ortada çıkan bir şey olacaktı.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Ö- Bir videoda öyle bir şey görmüştüm. Tam tam yan, yanan yerden bir yaratık çıkıyordu böyle.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Ah, ışıkları yakıyorum. Güzel.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Hadi lan, ne oldu lan? Acaba ışıkları da yakarak onları kovalayabiliyor muyuz, buradaki ışıkları?
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Ne? Ah, ah, orada bir şey var.
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Yalnız ayıcıklar normalde orada olması gerekiyor mu olması gerekmiyor mu bilmiyorum ki, o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> Uh, but hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
En azından diğer videolarda daha tecrübeli oynayacağız. Siz yorumlara falan bildiklerinizi yazın bakayım.
So don't worry about the place going dark.
Bu ne? Ay, orada bir şey var.
Well, I think that's it.
Lan!
Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Penguen gibi bir ayı var orada. Allah.
Uh, keep the music box wound up. Piece of cake.
Ağzı niye? Ağız...
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Ay. Başka bir şey yok. Aa, burada da var. Bu ne? Bu ne? Mavi ayı var burada. Burada da var. Çek. Burada da var. Bu ne? Orada ünlem var. Orada niye ünlem var? Ünlem var! Ünlem! Ünlem var! Ünlem niye var? Gidin! Kış kış cinler, kış kış. Ay o ne? Aa, orada bir şey yok herhalde. Lan niye bakıyor bana o? Orada hala. Ünlem var. Ünlem git. Kış kış. Kış kış ayı kış kış. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ayı. Kış kış. Git ayı git. Kış kış. Ana o ne? Hala orada ya. Korktum vallahi az önce gördüğüm şeyden. Bir şey yok herhalde. Onun olayı orada durmak. Benim gibi safları korkutmak. Henüz cam... Anam! Ay! O ne lan? <laughs> Oğlum ya. Ondan bile korkuyorum, jumpscare yiyince ne yapacağım ben? <laughs> Korkuyorum. <laughs> O hala orada. Ay! Ay! Abi o neydi? Ay bu ne? Bu ne? Ay! Bu ne oğlum? Yanlış oyun açtık. <laughs> Bu ne? Hey. Bu ne lan? Ne oluyor? Bak yine bir şey çıkmasın ama.
Kayıttayız. Güzel. Aa, yürüyorum. Ne oluyor ya? Neye göre yürüyeceğim? Bak yine bir şey çıkmasın ha. Anam ne oluyor? Bitti mi lan? Continue. Allah Allah. Bir daha oynayalım bakalım. Bir gün daha oynayalım. Ha, sağ altta saat var. Ve bu sefer daha tecrübeliyiz. Yalnız o niye öldürdü bizi? <laughs> Ona nasıl korunacağız? Ya şu kamera altından çıkan şeyden, ayıcıktan ne korktum be. Şu oradaki herhalde hep orada duruyor. Bu da hep burada duruyor muhtemelen. Ay, ha, tamam. Burada pek kötü bir şey yok gibi. Odama gelmeyin. Sizi maskemle korkuturum. Ne oluyor? Kapı mapı sesler duyuyorum. Sesler ne ya? Hiçbir şey yok. Kamerayı indirsem mi ki? Orada bir şey yok. Orada da yok. Burada. İndirdim. Yok yok vallahi yok. Hiç kimse gelmiyor. Ha, onu kapatınca öyle ses geliyormuş. Kaskı kapatınca. Bu ne? Aa, müziği çalıyorum. Oley. Allah. Orada müzik kutusu gibi bir şey var. Gibi değil. Müzik kutusu var. Aa, başka ne var? Yok ya. Yok bir şey yok vallahi. Şurada müzik kutusu var. Çal geçsin. Don don. Bunlar umarım doğaldır. Umarım onlar hep orada durması gerekiyordur. Arkadaş bunlar burada ne yapıyorlar? Hepsi buradalar. Umarım doğal olarak burada durmaları gerekiyor. Fanı falan açamıyoruz mu ya? Başka bir şey yok mu? Pilim azaldı daha ilk günden. Neden azalıyor? Hiçbir şey yok. Siz hala buradasınız. Allah Allah. Ne oluyor lan? Abi şu açıp kapama sesinden ben korkuyorum valla. Aa, bunlar şekil yer mi değiştirdiler? Pozisyon mu değiştirdiler? Müzik çal. Aa, göz var orada. Çal müziği, çal çal. Evet. Hiç sağ taraftan sol taraftan falan gelmiyorlar. Acaba yak... Bu ne? Azaldı bu. Burada hala buradalar. Olması gereken yerindeler muhtemelen. Pilim azaldı. Ha! Elektrikler gitti. Kış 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 kış.
Elektrik. Aa, orada. Buradan mı bakalım? Buradaki gitti, tamam. Anladım olayı. Nerede? Nereye gitti o? Nereye gitti? Ha, burada. Kamera üçte. Evimize orta koridordan gelebilir. Evet. Orta koridor oyuncusu. Ana, diğeri de gitti. Diğeri nerede? Kış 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 sarı kış kış. Sarı nerede? Sarı burada. Git sarı git. Git sarı git. Kı sarı. Sarı git. Acaba ha şunu çalacağız. Herhalde az önce o yüzden yandık. Ay yine geldi sarı. Sarı bir şey yapmıyor herhalde ya. Elindeki ne onun? Ay kapı çaldı. Kış kış ayı kış kış. Sarı sen burada kal, sıkıntı yok. Çok korkunç değilsin. Aman ne oldu lan, niye kapandı birden? Tamam, mavi nerede? Umarım. Ah, huh, sarı burada ama burada. Burada değil, orada. Buradan gitti sarı. Sen karşımda daha güzeldin. Bakalım kahverengi burada. Kahverengi uslu ayı ya. Kahverengiyi sevdim. Bu burada. Ma- mavi de burada. Karşımda kimse yok. Kış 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 kış. Ay unuttuk bunu, unuttuk. Olamaz. Dın dılın dılılılın dılın. Ay yaklaştı iyice. Yan tarafta. Kış kış. Aa git. Ona biri burada, biri burada. Gidin. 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 Gidin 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 gidin. Kış kış mavi sarı kış kış. Kış kış. Ananız orada. Orada git. Git. Orada. Orada değil artık. Orada değil. Bir şey yok herhalde. Abi. Neredeler? Burada değiller. Buradalar mı? Burada hiçbiri değil. Mavi burada. Hiçbiri burada değil. Burada da değil. Karşımda mı? Yok. Ha koridorda lan. Ana bunu çalmadık. Çal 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 çal. Dur yakını kontrol et. Kolay ya, çözdüm ben olayı. Hı, ışık yanmıyor. Ay mavi bu geldi. Git. Git. Kış kış. Gitsene oğlum. Ana unuttuk bunu. Of be. Tam çalana kadar umarım beni yemezler. Hala orada. Arkadaş sen orada ne yapıyorsun ki ya?
Evet, abu burada. Karşımda doluyor. Yaklaştı mı bu yanıma? Pilim bitti. Pilim sıfır. Bu burada. Pilim bitti abi. Çok harcıyorum herhalde. Gerçi bunu sormam bile garip ama. Pil. Burada bu. Gitti mi? Aa, elektrik gitti. Bu burada. Burada. Git. Kış kış. Uzak dur benden. Tamam. Ay orada. Yaklaştı bu. Bir buradasın. Aa, kahverengi bu. Ya abi yaklaştı bu, ne yapacağım? Ana bunu da unuttuk. Boku yedik. Vallahi boku yedik bak. Ay yanımda. Git. Git. Ay. <laughs> Tamam yandım, kapat şunu. Abi. Ama çok bariz açıktı yani onun jumpscare olacağı, böyle çıkacağı, birden karşıma çıkacağı, öcü böcü diyerek çıkacağı. Allah'ım terledim burada vallahi. <laughs> Ee, diğer ki Five Nights at Freddy's bölümünün hangi böl-, se-, e, versiyonda olacağını da söylerseniz sevinirim. üç, bir, iki, üç, dört. Ya hangisi daha güzelse onu yazın. dört yeni çıktı herhalde. Yeni değil değil mi? Bayağı oldu ya herhalde. Öyle bir şey yani. <laughs> Konuşamıyorum arkadaş. Bir de bundan korkmayanlar da var valla. Ne yapıyorsunuz siz arkadaş? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Evde nasıl besleniyorsunuz siz? Ne yediriyorlar size ya? Şimdi burada bile jumpscare yiyeceğim diye korkuyorum bak ben. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bunların şekli mi değişti? Yüzü mü değişti? <laughs> İyi günler.